Herkese merhaba. Bugün sizlere örnek bir I T S M sürecinden bahsediyor olacağız. Öncelikle nasıl bir form tasarladığımızı, bu form tasarımların şirketlere göre uyarlanabileceğinin bilgisini vermek isterim. Aynı şekilde bir süreç tasarımı da gerçekleştirdik. Yine buradaki tasarımda, e, şirketler özelinde değişiklik gösterebilir. Paket bir ürün değiliz. Tasarım araçlarımız var ve bunlarla, e, kendi ihtiyaca özel, e, süreçler ve formlar tasarlanabilir. I T S M sürecinin üzerinde bir örnek başlatacak olursak, işte yüksek öncelikli uygulama hatası olduğunu düşündüğüm E R P sisteminde bir problem yaşıyorum ve ilgili ekibe de görev atamasını gerçekleştireceğim. X sisteminde sorun yaşıyorum şeklinde bir not yazdım. Yaşadığım sorunu gösteren bir de görsel varsa onu da eklediğim zaman talebimi başlatabilirim. Evet, bu şekilde bu bilgilerle talebi başlattım. Başlattığım talep ön onay olarak bir departmana gidecek. İlgili departman çözümleyebiliyorsa çözümleyebilecek. Kendilerinin çözümleyemediği noktada da, da gerçekten ilgili, e, talep çözüm departmanına görev atanıyor olacak. E, ön onayda geldik, kontrol ettik. E, eklenen dokümana baktık. Şöyle bir hata alınıyormuş. Rastgele bir doküman eklemiştim zaten. Ee, elektronik formdaki bilgilere baktım. Olayın statüsünü çözüm aşamasında yapıp talep çözüm departmanından destek istiyorum. Desteğinizi rica ederiz şeklinde bir açıklama yapıyorum. Ve talebimizi talep çözüm departmanına, e, iletmiş oluyorum. Burada gerekli aksiyonlar alındıktan sonra tekrardan problemin çözülüp çözülmediğini, e, danışmak amaçlı talep başlatan kullanıcıya bir görev ataması da gerçekleştiriyor olacağız. Talep çözüm departmanı olarak geldi. Dokümanını inceledik. Yani hata görseline baktık. Gerekli aksiyonları aldık ve problem giderildi açıklamasıyla talebi bir sonraki adıma iletirken çözüm aşamasında olan statüyü de çözüldü olarak değiştirdik. E, bu adımda da son kullanıcı dediğimiz, yani talep başlatan kullanıcı artık bir karar verecek. E, verdiği karara göre de Talebimiz bir sonraki adıma ilerleyecek ya da tekrardan geriye geliyor olacak. Buradaki senaryoda bir sonraki adım sürecin sonlanması, yani problem çözüldü dersek sürecimiz sonlanacak, problem devam ediyor dersek de tekrardan ilgili departmana görev ataması gerçekleşiyor olacak. Problem çözüldü dedik ve sürecimizi sonlandırdık. Bir de bu sürecimizi kontrol edebileceğimiz, takip edebileceğimiz bir rapor tasarımı gerçekleştirdik. Belirtilen tarih aralığında başlatılan I T S M taleplerinin detaylarını ilgili raporda görüntüleyebiliyorsunuz. Hangi kullanıcı ne kadar sorun yaşamış ya da yaşadığı problemlerin detayı neydi, işte hangi sistem etkilenmiş gibi e, bu şekilde rapor tasarımlarımız mevcut. E, şu alt kısımda görüleceği üzere bu zamana kadar başlatılan taleplerde C R M problemi sekiz adet yaşanmış, E R P sisteminde beş adet bir problem yaşanmış gibi sizlere şirket içerisinde bulunan kullanılan sistemlerin de e, ölçümlenmesini sağlayacak dashboardlar hazırlanabilir. E, olay türlerine göre dağılımlar buradaki grafikte gösterilmiş. Etkilenen sistemlere göre de aynı şekilde dağılım burada gösterim sağlamış. E, bu tür raporlarda tasarlayarak e, firma bünyesinde kullanılan ürünlerin de ölçümlemesini bir nevi yapmış oluyoruz. Bugün sizlere anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.